Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda deepseek uygulamasını açamıyorsanız bu problemi nasıl çözebilirsiniz, bunu göstereceğim. İlk olarak telefonumuzda ayarlardayken burada uygulamalara gelip uygulama yönetiminden deepseek uygulamasını burada sizlerle beraber bulacağız. Daha sonra uygulamaya tıkladığımızda burada uygulama bilgilerinde aşağı kısımda saklama alanı, kullanım kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtiğimde burada aşağıda ilk olarak ön belleği temizleyeceğim ve daha sonra verileri temizleme kısmında da dosyalar ve ayarlar dahil olmak üzere uygulama verileri bu cihazdan kalıcı olarak silinecektir diyor. Uygulama verileri silinsin mi diyor. Ben burada sil diyeceğim. Tabii ki burada sizler uygulama içi verilerinin silineceğine dikkat edin. Burada tekrardan uygulamaya giriş yaptığımızda sıfırdan hesabımıza giriş yapmamız gerekecek. Bu şekilde problemi çözmüş olacağız. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.